Evet sevgili izleyicilerimiz, bir birlikteliğimizin bize ayrılan sürenin yavaş yavaş sonuna geldik. Her hafta bizleri baştan aşağı giydiren Gölhisar M15 mağazalarına teşekkür ediyoruz. M15 mağazaları Burdur'un Şirin ilçesi, Yaylalar Diyarı ilçesi, Gölhisar Çeşme Mahallesi, Cumhuriyet Meydanı, Kibir Alışveriş Merkezi ikinci katında. Yine sevgili izleyicilerimiz, Avusturya, Avrupa ve Türkiye görüşmelerimizi sağlayan Digital Mobile Adnan ve Ramazan Duman'a, her hafta Türkiye ulaşımımızı sağlayan Akın Seyahat Acentası Volkan Akın ve ekibine teşekkür ediyoruz. Konserleriniz, festivalleriniz, dernek tanıtımlarınız ve her türlü dernek etkinliklerinizde bizleri canlı orkestramızla ve ekibimizle birlikte aranızda görmek istiyorsanız aşağıdaki telefon numaralarından Türkiye numaramızdan menajerimiz İhsan Özeve, Avrupa numarasından direkt bana ulaşabilirsiniz. Yine her türlü şikayetleriniz, eleştirileriniz veya görüşleriniz için de aşağıdaki telefon numaralarından direkt bize ulaşabilirsiniz. Programımızın izleyemediğiniz bütün bölümlerini paylaşım sitesi Facebook'tan Ahmet Serttaş ile Avrupa'daki Anadolu sayfamızdan takip edebilirsiniz. Haftaya aynı gün ve aynı saatte yine Kanal 7 Avrupa ekranlarında buluşmak üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, Allah'a emanet olun. Allah'a ısmarladık.
Avrupa'daki Anadolu.
Avrupa'daki Anadolu.
Avrupa'daki Anadolu.
Avrupa'daki Anadolu.
Ahmet Serttaş'la Avrupa'daki Anadolu sona erdi. Desteklerinden dolayı tüm sponsorlarımıza teşekkürler.
Bire döşek verip kendi yatmaya Anadolu'dan geldik.